Hey, yakışıklılar, otuz bir çekme alışkanlıklarınız tüm potansiyelinizi geliştirmenizi engelliyor olabilir mi? Kendinize dokunma şekliniz, hissedebileceğiniz inanılmaz zevki sınırlıyor olabilir mi? Bugün erkeklerin otuz bir yaparken yaptığı altı yaygın hatayı yüzünüze vuracağım. Bu hatalar hak ettiğiniz kadar iyi hissetmenizi engelliyor olabilir. İnan bana, bunları düşündüğünden çok daha kolay çözebilirsin. Video bittiğinde vücudun hakkında daha derin bir bilgiye ve yalnız seanslarını iyileştirecek bazı pratik tavsiyelere sahip olacaksın. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemelisin. Vücudunla ve zevkinle bağlantı kurma şeklini tamamen değiştirebilecek bir oyun değiştirici. Sana mastürbasyon yaparken daha fazla tatmin elde edebileceğini söylesem ne dersin? Daha fazla tatmin hissetmeyi hak ediyorsun. Rutinlerimizde takılıp kalabilir, elimizden gelenin en iyisini yaptığımızı düşünebiliriz. Hala öğrenecek çok şey var. Misyonum seni her türlü utançtan kurtarmak ve yalnız seanslarının tadını çıkarmanı sağlamak. Videoya geçmeden önce yorumlarda sormak istediğiniz soruları çekinmeden, utanmadan sorabilirsiniz. Ve benim için kırmızı bir kalp bırakmayı unutma. Videoyu da beğendikten sonra videoya geçelim. Erkeklerin zevkleri konusunda utanmalarına veya çekinmelerine gerek yok. Mastürbasyon kutlanmalı ve hayatımızın önemli bir parçasıdır. Kendini keşfetme yolculuğuna çıkmak istiyorsan doğru yerdesin. Bloguma abone ol ve sana düzenli olarak kendinle ilişkini geliştirmene yardımcı olacak ipuçları ve teknikler dahil olmak üzere gönderiler göndereceğim. Yalnız seanslarında bir adım yukarı çık ve kendi zevkimize hakim olalım. Birlikte daha iyi rutinler oluşturabilir ve kendini daha güvende ve tatmin olmuş hissetmen için eski alışkanlıkları kırabiliriz. İster yeni başlıyor olun, ister yıllardır pratik yapıyor olun, büyümek için her zaman alan vardır. Daha fazla tatmin ve zevk yolunda yolculuğunu başlatman için ilk hataya bakalım. İlk olarak nofap ve sperm tutma hakkındaki mitlere inanmanın bir hata olduğunu belirtmek istiyorum. Bu büyük bir hata. Boşalmanın sana daha fazla enerji, daha iyi konsantrasyon ve daha yüksek testosteron seviyeleri gibi süper güçler vereceği yaygın bir inançtır. Ancak bu doğru değil. Bu uygulamaya güvenen kişiler hayatlarını değiştirebileceğini iddia ediyorlar. Ancak bu iddiaları destekleyen bilimsel kanıt yok. Araştırmalar Düzenli ve günlük boşalmanın stresin azalması, duygusal iyi olma halinin iyileşmesi, prostat kanseri riskinin azalması ve kalp hastalığı riskinin azalması dahil olmak üzere bir dizi sağlık yararı olabileceğini göstermiştir. Bir süre sakınmak iyi hissettirse de bazılarının iddia ettiği kadar sihirli değil. Ara vermek, edging uygulamak veya hatta iffet yöntemlerini denemek faydalı olamaz demek değil. Bu uygulamalar zevklidir ve vücudunuzu keşfetmenize ve keyif almanıza yardımcı olabilir. Anahtar, içgüdülerinizi takip etmek ve size doğru gelen şeyi yapmaktır. Bu, değerleriniz, inançlarınız ve kişisel araştırmanızla uyumlu olmalıdır. Başkaları tarafından baskı veya suçluluk hissetmemek önemlidir. Mastürbasyon ve onu çevreleyen kararlar, başkalarının söylediklerine göre değil, kendi refahınıza göre alınmalıdır. Yeni fikirler veya teknikleri denemek konusunda meraklıysan, yap, ancak gerçekçi olmayan beklentilerin veya mitlerin deneyimini bulandırmasına izin verme. Önceki bir videonun yorumlarında gerçekten ilginç bir şey fark ettim. Nofap'a alternatif olarak akıllıca bir şey öneren birinin dikkatimi çekti. İkinci hatayı duymak için bekle, farkında olmadan zevki sabote eden şey. Ölüm kavrayışından bahsediyorum. Ölüm kavrayışı tekniği birçok erkeğin mastürbasyon yaparken kullandığı şeydir. Güçlü sıkma, hızlı ritim ve mümkün olan en yüksek sürtünmeyi yaratmaya odaklanmaktır. Bir kişinin mastürbasyon yapma şeklinden utanmaması gerektiğini belirtmek önemlidir. Eğer seviyorsa ve işine yarıyorsa. Her vücut benzersizdir. Bu yüzden tekniğinizden memnun ve rahatlamış hissediyorsanız harika. Belirli bir harekete veya penisin belirli bir bölgesine çok fazla odaklanmanın bir bedeli vardır. Vücudunuzun sunabileceği tüm zevkleri kaçıracaksınız. Birçok erkek bunu görmezden gelir. Şu şekilde düşünün. Aynı sorun vibratörlere çok bağımlı olan kadınlarda da olur. Özellikle klitoriste kullanılan çok güçlü olanlar. Vücut uyarılmaya alışır ve başka bir dokunuş türüyle orgazm hissetmek daha zor olur. Ölüm kavrayışıyla aynı şey olur. Bir süre aynı yoğun, yüksek sürtünmeli vuruşu kullandıktan sonra penis duyarsızlaşır ve ritimler farklı olabilir.
Farklı bir mastürbasyon tekniği kullanırken bile orgazma ulaşmak zor olabilir. Gecikmiş boşalma yaşıyor ve orgazma ulaşmakta zorluk çekiyor olabilirsin. Favori kavrayışın vücudunu diğer duyulara daha az duyarlı hale getirebilir. Gerilimleri serbest bırakmak için etkili olsa da vücudun en keyifli ve çeşitli deneyimleri alamıyor olabilir. Bunun sonsuza kadar sürecek bir durum olmadığını bilmek güzel. Değiştirmenin yolları var. Günlük rutinine farklı duyumları dahil etmeye başla. Vücudunu daha geniş bir dokunuşla zevk alması için eğitebilirsin. Biraz zaman ve sabır alabilir. Ancak sonuçlar buna değer. Daha yavaş git ve gevşe. Kendine hafif dokunuşlarla deney yapmak gibi farklı dokunma duyumlarını deneyimleme izni ver. Yüksek kaliteli bir kayganlaştırıcı fark yaratabilir. Daha pürüzsüz ve uyuşturucu olabilecek sürtünme olmadan kaymanı sağlar. Muhtemelen vücudundan hiç mümkün olduğunu düşünmediğinden daha fazla keyif alabileceğini keşfedeceksin. Yeni yöntemlerle deney yaparak. Neyi sevdiğini keşfetmek ve sana ne işe yaradığını bulmak farklı şeyleri denemekle ilgilidir. Yeni dokunuşlar veya duyumları denemekten korkma. Daha iyi hissedeceksin. Ne kadar çok keşfedersen o kadar iyidir. Monoton bir rutinde takılıp kalmamak önemlidir. Zevk alma potansiyelin düşündüğünden çok daha büyük. Zamanını al, deney yap ve farklı temas türlerini deneyimleme özgürlüğünün tadını çıkar. Vücudun sana teşekkür edecek ve aynı teknikleri kullanmayı bıraktığında deneyimleyebileceğin zevkin ne kadar zengin olduğuna şaşıracaksın. Sınırlarını zorlamaya devam et ve yeni ve heyecan verici şekillerde zevk alın. Yapabilirsin. Birçok erkek mastürbasyon yaparken acele eder. Bu, birçok erkekte derin kökleri olan bir alışkanlıktır. Çoğu erkek sessizce ve hızlıca mastürbasyon yapmayı öğrenmiştir. Bu genellikle geçmişin bir sonucudur. Belki ergenken gizlice mastürbasyon yapmak zorunda kaldın veya şimdi bile gizlilik konusunda hissetmen gerektiğini düşünüyorsun. Hızlı hareket etme baskısı aynı zamanda bir suçluluk veya utanç duygusuyla birlikte gelebilir. Yetişkinsin ve vücudun senin. Kimsenin kendini rahat hissettiğin şekilde vücudunun tadını çıkarma iznine ihtiyacın yok. Mastürbasyon yapmaktan suçluluk veya utanç duyuyorsan veya partnerinin tepkisinden endişeleniyorsan bunun hakkında konuşmanı öneririm.
Başlangıçta rahatsız edici olabilir, ancak buna değer. Cinsel istek ve ihtiyaçlar hakkında açıkça konuşmak çok yardımcı olabilir. Bu, ikinizin de daha iyi bir anlayış ve ilişki kurmanızı sağlar. Bu, evlilik veya ilişkideki cinsel ihtiyaçların ve arzuların karşılanmadığı durumlarda özellikle önemlidir. Bu, hayal kırıklığına ve bastırılmış arzuya yol açabilir. Kendine suçluluk duymadan, kendi zevklerinin tadını çıkarmana izin vermelisin. Bu bakış açısı değişikliği belirli bir ilişkiyle sınırlı değildir. Dul veya bekar erkekler de bir eylemde acele etmenin suçluluğunu hissedebilirler. Acele, gizli bir suçluluk veya aciliyet duygusunun sonucudur. Bu, deneyimi dolgunluğundan mahrum bırakır. Mastürbasyon, acil bir ihtiyacı karşılamanın iyi bir yoludur, ancak aynı zamanda öz bakım ve kendi vücudunun zevkini tatmak için bir anda olabilir. Mastürbasyon umutsuz bir eylem olmak zorunda değildir. Kendine bağlanmana yardımcı olan bilinçli ve kasıtlı bir uygulama olabilir. Zamanını alabilir, mastürbasyonun acele etmeden tadını çıkarabilirsin. Kendini rahat ve güvende hissettiğin bir ortam oluşturduğundan emin ol. Daha yavaş git. Bir mum yak ve yüksek kaliteli kayganlaştırıcı kullan. Kendine tüm duyuların, ne kadar ince olursa olsun, tadını çıkarma izni ver. Duyularını dinle, hedefe ulaşmak için acele etmediğinde nasıl olduklarını. Zamanını aldığında ne kadar çok hissedebileceğin ve keyif alabileceğin seni şaşırtacak. Yavaşlamak sana daha zengin bir deneyim yaşamanı sağlar. Belki bilmediğin zevk alanlarını keşfedeceksin veya sana daha fazla tatmin sağlayan yeni teknikler öğreneceksin. Aciliyeti bir kenara bırakmak ve acele etmeden neyi sevdiğini keşfetmek önemlidir. Odak değişikliği, mastürbasyonu daha tatmin edici, keyifli ve ödüllendirici hale getirecektir. Bu, kendine bir sevgi eylemidir, vücudunla yeniden bağlantı kurma fırsatıdır ve daha fazla zevk alma yoludur. Bir dahaki sefere mastürbasyon yaparken acele etme. Kendine hak ettiğin alanı ve zamanı ver. Vücudunun geri kalanını görmezden gelmek başka bir hatadır. Penisin çok iyi hissettiğini düşünebilirsin ama vücudunun geri kalanı hakkında ne düşünüyorsun? Zevki artırmak için sadece bir alana odaklanmak yerine tüm vücudunu kucaklamalısın.
Perineumu, anüs ve testisler arasındaki bölgeyi keşfetmeyi hiç denedin mi? Bu bölge genellikle göz ardı edilir, ancak zevkini artırabilecek sinir uçlarıyla doludur. Anüsün seni rahat ettirse bile onu görmezden gelmemelisin. Göz korkutucu görünebilse de seni başka bir seviyeye taşıyabilecek anüste birçok duyum olduğunu garanti ederim. Meme uçları veya kulakların arkasındaki, ense veya uylukların iç kısmındaki hassas cilt gibi diğer bölgeleri unutma. Bunlar genellikle unutulur ancak farklı zevk türleri sağlayabilecek sinir uçlarıyla doludur. Bu alanları kullanarak deneyimini yoğunlaştırabilirsin. Vücudun haritasını çıkarmak ve genellikle unutulan alanları keşfetmek için zaman ayır. Bulduğun şey seni şaşırtabilir. Yaygın bir hata, mastürbasyon sırasında yanlış ürünü kullanmaktır. Bu anlaşılabilir. Losyonlar kolayca erişilebilir ve kaygandır. Bu yüzden gece masanda bulunan bir şişeyi kullanmak mükemmel bir fikir gibi görünebilir. Mesele şu ki, losyonlar bu şekilde kullanılmak için tasarlanmamıştır. Amaçları nemlendirmektir. Mastürbasyon yaparken sürtünmeyi azaltmak veya daha pürüzsüz hareket sağlamak değil. Losyonlar penis başı dahil hassas cildi tahriş edebilir. Bunun yerine özellikle bu amaç için tasarlanmış yüksek kaliteli bir kayganlaştırıcıya yatırım yapmanı öneririm. Keyif almada büyük bir fark yaratabilir. Sürtünmeyi azaltır, bu da daha az rahatsızlık ve daha pürüzsüz, keyifli hareketler anlamına gelir. Doğru kayganlaştırıcıyla seanslarını uzatabilirsin. Ayrıca seni daha rahat hissettirir ve tahrişi önler. İyi bir kayganlaştırıcı başını daha etkili bir şekilde uyarmanı sağlar. Sünnet olmadıysan bu adımı atlama. Kayganlaştırma büyük bir fark yaratabilir. Yalnız seanslarını geliştirecek cinsel oyuncak seçenekleri hakkında konuşalım. Erkekler için harika seçenekler var. Oyuncakların genellikle kadınlar için pazarlandığını biliyorum. Penis halkaları, otomatik cihazlar ve penis vibratörleri var. Bu oyuncaklar sadece elleri kullanarak elde edilmesi zor olan yeni bir duyum türü sunar. Farklı oyuncakları denemekten ve neyi sevdiğini görmekten korkma. Yeni duyumlar keşfetmek, zevki genişletmenin anahtarıdır. Son olarak yapabileceğin en ciddi ve zararlı hatayı ele alalım. Mastürbasyonu nasıl gördüğün. Eğer endişeliysen veya ondan utanıyorsan, mastürbasyonun tadını asla tam olarak çıkaramazsın. Belki mastürbasyonun günahkar veya kirli bir şey olduğu öğretildi. Veya belki toplum seni onun için utandırdı. Mastürbasyon utanılacak bir şey değildir. Cinselliğin sağlıklı ve normal bir parçasıdır. Başkalarına kendini haklı çıkarman gerekmez.
Utancı bir kenara bıraktığında ve kendine merak duymana ve keşfetmene izin verdiğinde yeni bir zevk seviyesi yaşayabilirsin. Yalnız zamanını sadece senin için özel bir şey olarak düşün. Kendin hakkında daha fazla şey öğrenebilir, kendi zevkinin tadını çıkarabilir ve samimi ve sevgi dolu bir şekilde bağlantı kurabilirsin. Meydan okumam, mastürbasyon seanslarına saygıyla davranmandır. Acele etme, saklanma ve onun için kendini kötü hissetme. Deneyimin tadını sonuna kadar çıkar çünkü bunu hak ediyorsun. Bu basit değişiklikleri yaparak, tüm vücudunu keşfederek, doğru araçları kullanarak, oyuncakları deneyerek ve zihniyetini değiştirerek mastürbasyonunu dönüştürebilirsin. Artık bir hedefe ulaşmanın bir yolu değil, bir öz bakım ve sevgi deneyimi olacak. Birkaç ayarlama ile yalnız zamanının tadını daha çok çıkarabileceksin. Bugün benimle zaman geçirdiğin için gerçekten minnettarım. Bu tavsiyeler mastürbasyon deneyiminin sadece daha tatmin edici değil, aynı zamanda her anlamda daha keyifli olmasına yardımcı olmayı amaçlıyor. Kendini kabul etmenin, seni iyi hissettiren şeyi keşfetmenin ve vücudunu daha iyi anlamaktan kaynaklanan sevinci kucaklamanın önemli olduğunu unutma. Kendimize nazik ve açık fikirli yaklaştığımızda yeni bir zevk ve tatmin seviyesinin kilidini açabiliriz. Bu yolculuk kişiseldir ve kendimize hak ettiğimiz saygı ve özenle davranmak önemlidir. Bunu yaparak kendimizle ve vücudumuzla daha bağlantılı hissettiğimiz bir ortam yaratırsın. Bu sadece eylemin kendisi hakkında değil, keşfetmeye başladığın andan bitirdiğin ana kadar tüm deneyim hakkındadır. Bu yüzden zamanını al, kendine karşı sabırlı ol ve zevkin hayatın doğal bir parçası olduğunu unutma. Bir dahaki sefere görmeyi dört gözle bekliyorum ve güçlenmiş, kendinden emin ve senin için neyin en iyi işe yaradığını anlamada derinleşmeye hazır olarak geri döneceğini umuyorum.